Kapat işte.
Herkese merhaba prolar, bugün Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys'ta gördüğünüz gibi karakterim bu. Fall Guys'ta herkes bildiğiniz gibi parkurlar yapıyoruz. Sonra oyunlar var, onları oynuyoruz. Hayatta kalan falan. Fall Guys'ta hedefim birinci olmak. Tabii race turunu falan geçebilirsem. Biliyorsunuz Fall Guys o kadar kolay bir oyun değil. Zor da bir oyun. Ve bir tane yarış yapacağız. Birinci bitiren, ikinci falan, %20, %50. Ben bir kere bronz almıştım. Böyle yapacağız falan diyor. Tamam, başlayalım. Fall Guys adamları burada. Hoppa, koşuyorum. Kaç. Ah. Çok güzel. Prolar bu arada söyleyeyim, ben Fall Guys'ı çok iyi oynarım. İlk oynayışım değil ama çok oynamadım da. Yani usta bir oyuncu. Fakat usta bir oyuncu. Top, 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 top. Aa! Kurtuldum, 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 kurtuldum. Hayır. Çok yaklaşmıştım bitmesine. Ne? Çıkamıyorum. Ah. Bitirenler bir kişi bitirmiş. Ha, en zor bölüme geldim. Hadi, oh. Kafam çarptı. Kazanabilirim. Qualified olabilirim. Kazandım. Bakalım adamlara. Ben de bitireceğim. Uy. Ben de bitireceğim. Hadi son 4 kişi var. Uy. Ve bitti. Top 50 olmuşum. Anam kimse. Aa, 41 kişi kaldı. Ha, 40 kişi kalmış. Benim nicknames'im gözüküyor.
Şimdi bakalım diğer oyunumuz ne? Yarış olmasın. Hadi yarış olmasın. Yarış mı? Yine yarış. Birincilik, top 20, top 50. Tamam bakalım. İnşallah kaybetmem. Abi kazanmamız lazım yoksa biterim. Beni aşağı atarlar. Çok fena sekiyorum. Tamam oğlum, kazanırız, sıkıntı yok. Aa, run. Dun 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 dun. Run. Oğlum bu ne? Çok hızlı gidiyor. Run. Oh. Çarptı. Oh. Buna da çarptı. Bonk. Çok hızlı. Tamam. Of, ne oluyor? Hadi. Hayır. Aha, tırmandım. Oh. Düştüm. Ah, bundan da düştüm. Allah, koş koş. Oh. Koş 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 koş. Oh. Buradan da düştüm. Koş, yakalarım ha. Ah, oh. Her yere çarpıyorum. Benim olsa her kemiğim kırılmıştı. Bütün kemiklerim kırılmıştı. Oh. Bu adama bak. Hiçbir şey kırılmıyor ya. Oh. Oh. Şuradan gideyim bari. Az veriyor. Run. Dun, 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 dun. Oh. Hadi geçebilirsin. Oh. Oh. Aa, geçebilir. Geçti. Allah, çok yavaş ama. Oh. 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 Kaybettim. Amacıma ulaşamadım. Eliminated oldum. Ne olacak abi şimdi? Ne oluyor? Aa, boing. Boing. Hayır, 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 hayır. O zaman görüşürüz buralar.